Kadın dövmek nedir Allah aşkına? He? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu biliyor musun? Karısını dövenlerin kıyamet günü hasmı benim buyurdu. Hanımın el kaldırırken Resulullah'a vereceğin cevabı düşün. Sıkıntılar olabilir, problemler olabilir. Ama ne yapacağız? İdare edeceğiz ya. He? Sen de idare et, o da idare etsin. Mübarek adam. Ama erkeklere biraz daha iş düşüyor. Erkekler biraz müsamahalı olsa, kestirip atmasa, yani bir takım jestler yapsa hitap muhataba göredir ya. Burnumuzdan kıl aldırmıyoruz. Olmaz öyle. Bakın ben size bir şey anlatayım. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah Allah. Acayip adamlar. Bak sahabe, dikkat et. Hazreti Ömer nasıl adam biliyor musun? Kayserler, Kisralar titriyor. He? Girdiği sokağa şeytan giremiyor. Nasıl zannedersin? Bu eve girdiği zaman hanımı böyle ödü patlıyordur zannedersin. Değil be. Sahabeden biri geldi. Hanımı biraz yüksek sesle kızmış ona. Gidecek Hazreti Ömer'e şikayet edecek, ben sana sorarım dedi. Tam kapıyı çalacak. Bir de baktı Hazreti Ömer'in hanımı annemiz giydiriyor, iyi mi? Bayağı bir yüksek sesle yani. Dedi ki şimdi Hazreti Ömer kükrer, panduman kopar, çıt yok. Dedi ki ya Hazreti Ömer kendi işini çözmemiş, benim işimi hiç halledemez. Döndü gidiyor. O anda Hazreti Ömer baktı ayak sesi filan, hemen açtı kapıyı. Ey filan gel bakalım. Buyur ya emral müminin. Mübarek niye geldin, niye gidiyorsun çalmadan kapıyı? Dedi ki sorma, benim evde böyle bir durumum vardı. Hanımım falan bana arada bir yüksek sesle konuşuyor. He? Tabii kendini görmüyor da o, onu şikayet ediyor. Fakat dedi yani sana gelecektim fakat aynı durum senin başında da var. Yani senin durum daha vahim. Ya Ömer benim işime dedi çözüm bulamazsın diye gidiyordum. Hazreti Ömer'e bak, tebessüm ediyor, mübarek otur. Bu mu dedi, otur dedi. Beni iyi dinle dedi bak. Koskoca Hazreti Ömer ya. He? Dedi ki onlar dedi bizim hayat arkadaşımız. İcabında dava arkadaşımız. Ya çocuklarımızın annesi. Onları yediriyorlar, içiriyorlar, temizliyorlar, paklıyorlar. Bizim de yemeğimizi yapıyorlar. Bizim de temizliğimizi yapıyorlar. Cehenneme kalkan oluyorlar. İffetimizi koruyorlar. Ya mübarek canı sıkılmış, biraz sesini yükseltmiş, bırak da bağırsın dedi ya. Vay anasını ya. Adam şaşırdı kaldı. Hiç böyle bakmamıştım dedi. Hanım bir şey deyince zannediyor ki eyvah erkeklik elden gidiyor. Sen erkekliğini dışarıda yap. Bak Hazreti Ömer dışarıda aslan gibi, evde kedi gibi. Böyle ol böyle. Hıyarukum, sizin en hayırlınız, hıyarukum linisaihim, hanımlarına en hayırlı olanınızdır. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ama sen tam tersi olursan, he, dışarıda kedi gibi sümsük, herkesin şeyiyle ödü patlıyor, eve giriyor, güya kükrüyor. Olmaz böyle, yanlış.
Biraz yumuşak olalım, biraz kibar olalım. Sen evdeki iş yerindeki problemi eve getirme. Olabilir. Çek tahsil edemedin, müşteri şöyle yaptı, zarar ettin bilmem ne. Eve geldin yani çocuklara bunu yansıtma ya. Ama kadın da dikkat edecek. Adam geliyor, kadın da diyor ki ya işte çocuk düştü, ona böyle yaptım, temizledim, belim ağrıdı. Ya bir sus be kadın, bir dur ya, adam gelmiş eve. Sen de bir kibar ol, hoş geldin de bir otursun adam. Bir yemek yesin, ondan sonra anlatacağını anlat. Yani karşılıklı biraz anlayış olması lazım. Karısını döven, hele karısını öldüren adamları duyuyoruz ya. Boşanmak istiyor kadın. Bela hakikaten, adam kurtulmak istiyor demek ki. Aa, bir de bakıyorsun herif vuruyor yani. Yani nasıl bir Müslüman, boş versen hayat arkadaşını, boş versen çocukların annesini, 7 yabancıyı bile öldürebilir mi ya? He? Fekennema katelen nase cemia. Bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir ya. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tane hanımına bir fiske vurmamış, el kaldırmamış. Böyle bir peygamberin ümmeti yakışır mı ya? He? Kaç kere geldi eve, evde ocak yanmamış kaç gün, demiyor ki ne, niye yapmadınız demiyor ya. Ama şimdi ben öyle şeyler duyuyorum. Niye salata yok? Sofrayı deviriyor adam. Çok kızıyorum böyle adamlara. Niye salata yok? Sen varsın ya hıyar. Affedersin. Evin huzurunu kaçırıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Bir de İslami kisveyle falan Müslüman. Müslümanız elhamdülillah, ahlakımız da öyle olmalı. Ha siz tabii sözüm meclisten dışarı böyle yoktur ama yani ben biraz uç misaller vereyim de daha iyi anlayalım. Ama böyle insanlar var. Yani şimdi sen efendim boşanmak istiyor diye karısını öldürüyor, kaynanasını, baldızını. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir zamana geldik? Yani bir Müslüman memlekette kesinlikle duyulmaması gereken haberler. Rabbim bize yumuşaklık nasip eylesin. Merhamet nasip eylesin. Eşlerimizi, çocuklarımızı bizlere yar eylesin. İtaatkar eylesin.